Merhaba arkadaşlar, ben Ercüment Hoca. Bugünkü yapacağımız işlem eşlerin bir araya gelmesi için yapılacak olan bir işlemdir. Bu işlem eşleri bir araya getirir ve 20-25 günlük süreçte bütün problemi, sorunu ortadan çözer. Tek yapmamız gereken nokta nokta koyduğum yerlere iki eşin ismini ve doğum tarihlerini alt alta yazmaları yeterlidir. Yani isim, doğum tarihi, isim, doğum tarihi. Daha sonra bu kağıdı evinizin etrafında bir toprağa gömelim. Ayrıntılı bilgi almak isterseniz bana WhatsApp üzerinden ulaşabilirsiniz. Allah'a emanet olun. Merhaba arkadaşlar, ben Ercüment Hoca. Bugünkü yapacağımız işlem evin içindeki huzursuzluğu ve sıkıntıyı ortadan kaldırmak için yapılacak olan bir işlem. Bu işlem İbranice 61 ayet diye yazılır ve birçok şeye fayda eder. Bu yazdığımız yazıyı bilgisayar çıktısı olarak alalım ve bilgisayar çıktısı olarak aldığımız ekran görüntüsüyle evinizin içinde herhangi bir yerde saklayın. 20-25 gün içinde olumlulukları göreceksinizdir. Ama ayrıntılı bilgi yaptırmak, ayrıntılı bir işlem yaptırmak isterseniz de bana WhatsApp üzerinden ulaşabilirsiniz. Allah'a emanet olun.